Evet, bugün karşınıza son derece basit bir örgüyle geldim. Gördüğünüz gibi bir halkanın ucundan örerek başlıyorum. 10 tane zincirimi çektim. 10 tane zincirimi çektikten sonra geriye dönüşlerde ipimi bol tutarak devam ediyorum. Üstünü örerek devam ediyorum. İlk beşlisini çektim. Sık iğne yaptım. Ortada 3 tane zincir çektim. Ve o zincirle de diğer kalan 5 tanemi sık iğne yaptım. Olay bundan ibaret. Hep bu şekilde olacak. Bakın ne kadar seri bir şekilde akıp gidiyor. İlk beşlisini çektim. Ortaya 3 zincir. Sık iğne yaparak her iki tarafını. Evet, tamamlandı. Örgüm yeterli uzunluğa geldiğini düşünüyorum. Mesela çantamın kulpu için kullanabilirim bu şık örgüyü veyahut da bir kemer detayı olarak kullanabilirim. Yani sizin yaratıcılığınıza kalmış. Diğer halkayla da ne yapıyorum? Bütünleştiriyorum. Yine bu aldığım örgümden ve halkamdan aldığım ipleri 2 2 içinden geçerek sık iğne ile birleştiriyorum. Örecek olanlara güzel günlerde kullanmak dileğiyle.